Herkese selamlar. YouTube kanalımın topluluk bölümünde anket yapmıştım hangi ürünü inceleyeyim diye. Ankette bulunan ürünlerden en fazla oy alan ürün Decathlon'da satılan Forclaz Onchannel yüz on telsiz oldu. Siz de bu anketlere katılıp merak ettiğiniz ürünlerin incelenmesini sağlayabilirsiniz. Şimdi vakit kaybetmeden incelemeye başlayalım. Kutusunu açmadan bir bakalım ne özellikleri varmış. Ön tarafında beş kilometre menzili olduğu yazıyor. Yan tarafını çevirdiğimizde yüz altı gram ağırlığa sahipmiş. Tabi bu bir telsiz için geçerli. İki telsizin ağırlığı iki yüz on iki gram. Dağda, tepede, taşta, yürüyüşte kullanabiliyormuşuz. altı tane kalem pille çalışıyormuş. Bu iki telsiz için altı kalem pil. Yani bir telsiz üç kalem pille çalışıyor. P M R dört yüz kırk altı megahertz bir telsiz bu. Yani şu demek, bu telsiz için bir lisansa ihtiyacınız yok. Biliyorsunuz profesyonel telsizler için amatör telsizcilik belgenizin olması gerekiyor. yirmi saat pil ömrü varmış. Bu gerçekten iyi bir süre. Burada sekiz kanal olduğu yazıyor. Arka tarafına bakalım. Şehirde, yani böyle binaların arasında, yani şehir içinde üç yüz metre çekim mesafesi varmış. Kırsalda böyle ağaçlık alanlarda bir kilometre, böyle dağda tepede beş kilometre bir menzili varmış. Yani bu mesafelerden konuşma sağlayabiliyormuşsunuz. Tabii bunların hepsini deneyemesem de bu kırsalda olan bir kilometreyi test edeceğim. Bakalım gerçekten öyle mi? Bunu birlikte göreceğiz. Bakalım başka bir şey yazıyor mu? Yok. O zaman kutusunu açabiliriz. Kutu içeriğine geçmeden önce bir şey hatırlatmak istiyorum. Beni Instagram'dan budakcn adresinden takip edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi kutunun içinden iki adet telsiz, altı tane de kalem pil çıkıyor. Bu piller şarjlı değil, onu belirteyim. Şimdi telsizleri size şöyle yakından göstereyim. Ön yüzünde dört tane tuş bulunuyor. Açıp kapatma tuşu, aynı zamanda mod tuşu, yukarı aşağı tuşları. Bu tuşlarla hem sesi yükseltip azaltabiliyorsunuz hem de kanalları değiştirebiliyorsunuz. Burada da karşı tarafa alarm gönderme tuşu var. Eskiden M S N vardı, hatırlarsınız, böyle titreşim gönderiyordunuz karşı tarafa. Bu da onunla aynı mantıkla yapılmış gibi düşünebilirsiniz. Eğer sesli bir ortamdaysa karşıdaki kişi bu tuşa basıp ona alarm gönderebiliyorsunuz. Yan tarafına baktığımızda bas konuş tuşunu görüyorsunuz. Buna basılı tutup konuşma sağlayabiliyorsunuz. Arka tarafına baktığımızda kemerinize, cebinize takabileceğiniz bir klips bulunuyor. Bu klips aynı zamanda buradan çıkabiliyor. Burada da pil yeri var. Evet, görmüş olduğunuz gibi telsizin boyutu falan da gayet ideal. Kibar bir telsiz, avucunuzun içine rahatlıkla sığabiliyor. Şimdi pillerini takalım. Bir de özelliklerine uygulamalı bir şekilde bakalım.
Evet, telsizlere pilleri taktım. Elimde bulunan ikinci el pilleri değerlendirdim. Kutu içerisinden çıkan pilleri takmadım. Şimdi telsizleri açalım bakalım. Evet, gördüğünüz gibi telsiz açıldı. Bunu da açalım. sekizinci kanalda şu an. Bunu da basılı tutuyorum ve bu da sekizinci kanalda. Şu an telsizler açıldı. Şimdi üzerindeki tuşları size uygulamalı bir şekilde göstereyim. Bu açıp kapatma tuşu aynı zamanda mod tuşu. Eğer mod tuşuna basmadan aşağı yukarı tuşlarına basarsanız sesi azaltıp yükseltebilirsiniz. Şu an birinci seviyeye kadar indi gördüğünüz gibi. Tekrar yükseltiyorum ve sekiz alıyorum. Eğer mod tuşuna bastıktan sonra tuşları kullanırsanız aşağı yukarı, bu sefer de kanal değiştiriyor. sekiz kanallı bir telsiz. Gördüğünüz gibi tekrar sekize geldi. Şimdi diğeri de sekizde. Ha, şu tuşu unutmadan söyleyeyim. Buna bastığınız zaman karşı tarafa bu şekilde bir alarm geliyor. Ses bu arada bundan geliyor. Eğer bu karşı taraftaki kişi sesli bir ortamdaysa bu alarmı duyduktan sonra telsize bakması gerektiğini anlayacaktır. Aynı şekilde buna basarsanız da buna bu şekilde bir alarm gelmiş oluyor. Şimdi böyle bir sesi bir deneyelim. Bakalım nasılmış. Ses deneme, ses ses. Ses bu seviyeden tabii ki net geliyor. Şu an herhangi bir cızırtı falan da yok. Tabii bir de bunu dışarıda görmek gerekiyor. Şimdi ben bu telsizleri dışarıda açık alanda test edeceğim, kırsalda. Bakalım bir kilometrede gerçekten iletişim sağlayabiliyor muyuz? Bunu birlikte göreceğiz. Bakalım kutunun üzerinde yazdığı gibi ağaçlı bir ortamda bir kilometre mesafeden konuşabilecek miyiz? Çekim kalitesi nasıl? Bunu birlikte test etmiş olacağız. Şimdi bana bu testte şu görmüş olduğunuz baba yiğit yardımcı olacak. Tabii bu işler bedava olmuyor. Karşılığında bir dondurma ısmarlayacağım kendisine. Burası da gördüğünüz gibi bayağı ağaçlık bir yer. O yüzden beş kilometrelik testi yapamayacağım. Çünkü o ağaçsız bir ortamda direkt açık alanda beş kilometre olduğu yazıyor. Ben bu testi bir kilometrede yapacağım. İlk başta arabayla beş yüz metre gideceğim. Öyle bir anons yapacağım. Sonrasında sekiz yüz metre, sonrasında da bir kilometrede bir anons yapacağım. Bakalım ses kalitesi nasıl geliyor? Bunu birlikte test etmiş olacağız. Hadi o zaman teste başlayalım. Ama bir öncesinde bir anons yapalım. Hazır mısın Tuna?
Hazırım. Tamam.
Başlayalım o zaman. Tamam.
Başlayalım. Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi kilometreyi sıfırladım. Şimdi ilk testimiz beş yüz metre mesafede olacak. Gidelim bakalım.
Evet, şu an beş yüz metre oldu. Dörtleri yakalım. Şöyle hafif de sağa alalım. Evet, anonsumuzu yapalım bakalım. Evet, şu an beş yüz metre mesafedeyim. Sesim geliyor mu? Tamam.
Sesim geliyor. Tamam.
Dondurmayı hak etmek istiyor musun? Tamam.
İstiyorum. Tamam.
Evet, gördüğünüz gibi, daha doğrusu duyduğunuz gibi beş yüz metre mesafeden ses gayet net geliyor. Şimdi sekiz yüz metreye doğru ilerleyelim bakalım. Yalnız inek de bize doğru geliyor. Evet, sekiz yüz metre oldu. Şuraya doğru yanaşalım. Şu an mesafe sekiz yüz metre. Sesim geliyor mu? Tamam. Anlaşılmadı. Tamam. Evet, ses aslında geliyor ama cızırtı çok fazla. Sesi bastırıyor. Sesin geliyor dediğini ben duydum. Siz duyabiliyor musunuz bilmiyorum ama bir daha test yapalım. Sesim geliyor mu? Tekrar eder misin? Tamam.
Sesim geliyor. Tamam.
Evet, sekiz yüz metrede cızırtı bayağı artıyor ama ses geliyor mu derseniz geliyor. Ama pek anlaşılır mı derseniz değil. Bir kilometreye doğru ilerleyelim bakalım. Şu an evet, gördüğünüz gibi bir kilometre oldu. Bir de buradan deneyelim bakalım. Evet, şu an bir kilometre mesafedeyim. Sesim geliyor mu? Tamam.
Sesim geliyor. Tamam.
Evet, herhalde o durduğum yerle alakalıydı. sekiz yüz metreden bayağı cızırtılıydı ama bir kilometreden ses bu şekilde geliyor. Bir daha anons yapacağım. Tuna, şu an bir kilometredeyim. Sesim geliyor mu? Tamam. Bu sefer de çok cızırtılı geldi. Yani şunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. beş yüz metreden rahatlıkla kullanabilirsiniz ama beş yüz metreden sonra ses bayağı cızırtılı gelmeye başlıyor. Anlaşılabilirlik seviyesini kaybediyor. Yani kutunun üzerinde yazdığı gibi bir kilometre mesafe değil aslında. Tuna, dondurmayı hak ettin, tamam.
Teşekkürler ama dondurma istemiyorum. Tamam.
Ne istiyorsun peki? Tamam.
Çok istiyorum. Biraz karnım ağrıyor.
<laughs> Evet, tamam. Gördüğünüz gibi bir kilometreden ses bu şekilde geliyor. Fena değil diyebiliriz. Açık alan testini böylece tamamlamış olduk. Evet, telsizi inceledik, özelliklerine baktık, kutu içeriğine baktık, açık alanda test ettik. Bence fiyatına göre hiç fena bir ürün değil. beş yüz metrede, üç yüz metrede, iki yüz metrede, yani kısa mesafede gayet işinizi görecek bir ürün. Fiyatının iki yüz otuz lira olduğunu unutmamak gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, ben daha çok para vereyim, daha iyisini alayım derseniz bile, yani P M R dört yüz kırk altı telsizler aşağı yukarı böyle. Eğer daha uzun mesafelerde konuşmak istiyorsanız mecburen amatör telsizcilik belgenizin olması gerekiyor. Yoksa bu walkie talkie'lerle devam edersiniz. Kampa gittiğinizde işinizi görür. Ben daha önce atışa çok fazla gidiyordum. Hedefle e, atış yaptığım yer arasında konuşmamız gereken zamanlar oluyordu. O zaman bu telsiz olsaydı gayet benim işimi görürdü. Telefon da çekmiyordu öyle bir ortamda. Yani şunu söyleyeyim. Bu hem çocuklarınız için oyuncak da olabilir, hem kendiniz için iş görecek bir ürün de olabilir. Nasıl kullanırsanız bence gayet keyifli. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.